Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı ile ilgili olabileceği gibi o dönem ilişki ilgilendiren belli bir konuyla ilgili de olabilir. Yine her ikinizin enerjisine bakacağım. Üst taraf partner, alt taraf siz olacaksınız. Tabii ki bazen enerjiler değişken olabilir biliyorsunuz. Başak Burcu, aşk. Ay. Başak Burcu, aşk. Başak Burcu, aşk. Başak Burcu, aşk. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi partnerinizin enerji kartına bakalım. Geçmeden önce deste seçmeli kanalım var biliyorsunuz, Ruh Eşim Tarot diye soranlar olduğu için tekrar söylemek durumundayım. Daha önceden mesajlar atıyorlardı. Aşağıda linkini vereceğim. Ee, orada burçlar üzerinden ilerlemeyecek. Deste seçmeli açılımlarla ilgilenirsiniz arkadaşlar. Ruh Eşim Tarot'ta sizleri bekliyorum. Tekrar aktif hale getirdim. Şimdi partneriniz için önemli olan burada arkadaşlar, partner e, tarotunda özellikle kartların tavsiyesi iletişim. İletişim burada asıl olan nokta. İletişim olmadan ya da sağlıklı bir iletişim olmadan, ki partnerinizin böyle bir sorunu olmuş olabilir özellikle geçmiş zamanda ve hala şu anda hali hazırda, bir ilişkinin olması, ilerlemesi ya da düzelmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. O yüzden partnerinizin bu iletişim konularıyla ilgili belki de belli bir takım çalışmalar ve düzenlemeler yapmasında, eğer kendini geri tutuyorsa tutmamasında vesaire fayda var diye düşünüyorum.
Size baktığım zaman arkadaşlar, sizde de e, refah önünde seni bekliyor diyor. Kartlar bu dönem özellikle e, eğitim, kar, para, kariyer, bir yerden para gelmesi, elinin rahatlaması, iş bulmak, e, anlatabiliyor muyum? Bu sayede borçlarını ödemek, dolayısıyla bunun da psikolojik olarak ilişkine yansıması gibi gibi bir takım eline para geçmesi durumları söz konusu olabilir. İş, iş arıyorsan eğer iş bulmak gibi durumlarda söz konusu olabilir senin için sevgili Başak Burçları. Aileyi ilgilendiren, bu ilişkiyi ilgilendiren belli bir yerden para bekliyorsan bunun gelme olasılığı da yüksek gözüküyor baktığım zaman. Şimdi partnerin arkadaşlar duygularını saklayan biri olarak karşımıza çıkıyor. Biraz fazlasıyla kontrolcü biri olarak karşımıza çıkıyor. Sanki direksiyon hep başında olmalı, hep o yönlendirmeli, hayatını, belki de hayatı boyunca hep kontrollü bir insan olmuştur. Dolayısıyla ilişkilerinde de böyle bir insandır. Biraz kontrolcü ve imparator enerjisiyle açıkçası bir kişiyi görüyoruz baktığımız zaman. E, duygularını göstermekten korkuyor olabilir, adım atmaktan korkuyor olabilir. Eğer bir ilişkiniz var ise ve bir hata yaptıysa özür dilemekten korkuyor olabilir ya da bir şekilde incindiğini düşünüyorsa incinmekten korkuyor olabilir. O yüzden de kontrolü elden bırakmayan bir kişiyi görüyoruz baktığımız zaman. Size baktığımız zaman ise arkadaşlar hayatınızın kalıcı temellere oturup oturmaması ile ilgili, bunu yapabilecek misiniz, yapamayacak mısınız? Ya da bu ilişkinin kalıcı temelleri sarsılacak mı, sarsılmayacak mıya dair bir takım korkular ve endişeler içerisinde olabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Çünkü hayatta aradığınız özellikle bir başak olmanın, yani toprak grubundan olmanın sebebiyle de hep ayağınız yere sağlam basmalı, hep güvende olmalısınız, köklerinizi yere salmalısınız vesaire vesaire. O yüzden hep hayatınızda da bütün ilişkilerinizde gerek iş olsun, gerek aşk olsun bu tarz arayışlar içerisinde olabilirsiniz. Bununla ilgili bu işte dediğim gibi sarsılıyor mu, olur mu, olmaz mıya dair de bir takım korkularınız ve endişeleriniz şu an için olabilir. Aynı zamanda partneri de ruh eşi olarak, ikiz alev olarak da açıkçası görüyor ve karşı tarafa bu tarz bir bağ hissediyor olabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Şimdi partnerin kalbi kırık gözüküyor arkadaşlar. Partnerde kılıç üçlüsü var. Belki geçmişteki ilişkilerinden, belki e, genel manasında duygusal biri, belki de birlikte birbirinizle yaşadığınız bir ilişki sebebiyle bir kalp kırıklığı yaşayan bir vaziyette gözüküyor partnere baktığımız zaman arkadaşlar ve bu kalp kırıklığını iyileştirmeye çalışıyor. O yüzden de belki de kontrolcü davranıyor ve o yüzden de belki de kartlar partnerin e, tavsiyesi iletişim e, bu durum için gerekli olan püf nokta diye o yüzden uyarıda bulunuyor olabilir arkadaşlar. Partneriniz şu anda sessiz olabilir. Kafası, e, yani kalbi sanki bir şekilde kırık gibi gözüküyor. Siz tek taraflı hani illa bir şey yaptığınızda kalbini kırdınız demiyorum. Eğer sizle ilgiliyse bu kalp kırıklığı karşılıklı bir şey yürütememenin vermiş olduğu bir durumda açıkçası kalbini de kırmış olabilir baktığımız zaman.
Size baktığımız zaman arkadaşlar siz bu ilişkiye dair açıkçası bir yol ayrımında gözüküyorsunuz ve bu yol ayrımı ile ilgili bir karara varmak istiyorsunuz. En iyisinin e, hani hiç en kötü karar kararsızlıktan daha iyidir gibi belki de bir düşünceniz olabilir. Belki de hani dedim ya, ilişki ilgilendiren belli bir konu vardır. O konuyla ilgili bir karara açıkçası varmak istiyor gibi gözüküyorsunuz. Bir yol ayrımındasınız şu anda. Yol ayrımı dediğim zaman bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Ayrılık mı yani diye. Yol ayrımı demek bir karar vermek, bir tercih yapmak durumunda kalmaktır. O yüzden böyle bir tercih yapmak istiyor gibi gözüküyorsunuz ee, sevgili Başak Burçları. Partner açısından ilişkiyi etkileyen merkezi enerji ya da dışsal faktörler ne dediğimiz zaman ya partner sizinle birlikte ya bir kargaşa. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda partner kafasında bir takım kargaşalar yaşıyor olabilir. Fikir çatışmaları yaşıyor olabilir. Yani Başaklı olur mu olmaz mı ya da Başaklı bu konu hakkında gerçekten de böyle mi davranmalıydık, böyle mi davranmalıydık gibi kafasında bir sürü fikir mücadele ediyor ve çatışıyor gibi gözüküyor. Aynı zamanda size yansıttığı bir çatışmadan, aranızda fiziksel, fiziksele dönüşmüş bir çatışmadan da bahsediyor olabilir. Yani siz bir şey diyorsunuzdur, karşı taraf hayır onu diyordur. Böyle sürekli fikir mücadeleleri ve çatışmaları yaşadığınızda açıkçası düşünüyor olabilir. Ama en temel ben baktığım zaman arkadaşlar kendi iç dünyasında daha böyle bir kargaşa, bir kaos, bir e, fikirlerin çatışması gibi bir durum yaşıyor. Partnerinize ya da işte aklınızdaki kişiye baktığımız zaman onun açısından ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji, temel faktör bu gibi gözüküyor baktığımızda. Size baktığımız zaman arkadaşlar aslında siz biraz daha pozitif düşünüyorsunuz. Biraz daha yapıcı olmak istiyorsunuz. Biraz daha her şey güzel olur diyorsunuz. Belki küslük varsa barışmak istiyorsunuz. Partneri düşündüğünüz zaman kendinizi mutlu ve sıcak bir yerde hissediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Sizin daha çok sanki böyle daha böyle iyimser düşünceleriniz var ilişkiyle ilgili ve partnerle ilgili. Partneriniz yani yukarıdaki kişi, dediğim gibi partner niyetini açtım ama siz de olabilirsiniz. Enerjiler değişken de olabilir ama partneriniz üstteki kişi daha karamsar, daha böyle işte kalbi kırık vesaire gibi bakıyor arkadaşlar. Siz daha çok iyimser, daha yapıcı, daha belki de orta yolu bulucu ve daha böyle e, olumlu sanki düşünüyorsunuz ve hissediyorsunuz ilişkiyle ilgili sevgili Başak Burçları. Örnek veriyorum, ilişkiyi etkileyen belki de hani o gün, o dönem olumsuz bir durum var. Partneriniz bu durumla ilgili nasıl çıkacağız bu işin içinden diye düşünürken, çelişkiler ve çatışmalar yaşarken belki siz hayır bu işten de çıkarız gibi, anlatabiliyor muyum? Böyle teşvik edici bir rolde bürünüyor olabilirsiniz. Daha sıcak, daha yapıcı bir şekilde.
Partner size baktığı zaman ne görüyor? Aslında partner size baktığı zaman tam bir Başak Burcu görüyor arkadaşlar. E, Tılsım Kralı kartı. Tılsım zaten sizin e, özelliklerinizden bir tanesi biliyorsunuz. Aslında Oğlak Burcu'nun kartıdır daha çok ama siz de toprak grubundan olduğunuz için size de açıkçası bunu yorabiliriz. Nedir? Yine aynı şekilde ilk başta yorumladığım üzere ayaklarım sağlam yere bassın. Bir ilişkide e, işte maddi güvencemiz de olsun. E, bir ilişki yaşayacaksam köklü bir ilişki olsun. Köklerimiz toprağa salsın. Daha çok böyle hayatta garantici olarak ilerlemek isteyen, çok uçarı ve havai şeylerle ya da gelgitli, ne olduğu belli olmayan şeylerle yaşamak istemeyen, hayatını sürdürmek istemeyen bir kişi gözlemliyor partneriniz size baktığı zaman sevgili Başak Burçları. Siz partnere baktığınız zaman bakın aynı işte üst taraftaki kişinin enerjisini zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Partneriniz korkuyor, endişe ediyor, belki bir konuyla ilgili vicdan azabı çekiyor, belki de pişmanlıkları vesaire var ya da kendini bir yetersiz hissetme durumu var. Yani ne olursa olsun çok iyi bir ruh halinde birini görmüyorsunuz arkadaşlar. Kaygı bozukluğu çeken, belki yer yer uyku bozukluğu çeken, endişeli, sıkıntılı, stresli, karamsar, bakın ne demiştim güneş yorumlarken, karamsar bir kişi gözlemliyor olabilirsiniz karşınızdaki kişiye baktığınızda sevgili Başak Burçları. Yani siz sanki olur, her şey olur, neden olmasın, e, güvendeyim, güvendeyiz hissiyatı aşılarken o daha çok böyle panik halinde gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Partnerinizin sizden beklentisi ne? Partnerinizin sizden beklentisi tılsım yaveri kartı, bir sohbet, bir yeniden başlangıç, bir haberleşme, artık sizinkisi hangi aşamadaysa arkadaşlar. Küçük ama somut, birbirinizle ilgili bir öğrenme, bir haber alma, bu haberi alabilecek bir konuşma dediğim gibi bir haberleşme e, başlatabilmek istiyor, yaşamak istiyor partnerinize baktığımız zaman arkadaşlar. Ve gerçekten de hani bunu e, o da kendisini aslında güvende hissedebilmek istiyor ve belki de bu güveni verebilecek olan kişi de zaten de siz olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Partneriniz bir sağlamlık, bir güven arayışı içerisinde gözüküyor. Çünkü kendisi çok çalkantılı. Anlatabiliyor muyum? Bu, e, sizden bu dinginliği, bu sakinliği bekliyor olabilir.
Sizin partnerden beklentiniz bir umut bekliyorsunuz. Zaten arkadaşlar ne demiştim güneşi yorumlarken? Sizin için yönlendiren enerji yine bir umut enerjisi olan güneş arkadaşlar. Olumlu düşünme, yapıcı düşünme enerjisi. Zaten sizin de partnerden beklentiniz bir umut, bir dileğin gerçekleşmesi arkadaşlar. Barışmaksa barışmak, ilişkiye başlamaksa başlamak, kötü gidiyorsa bir şeyler hayatınızda bunun iyi olacağını inanması. Anlatabiliyor muyum? Bir umut ışığı, bir e, ve aynı zamanda partner sizin dileklerinizin gerçekleşmesi, onunla iyi olmak, onun iyi olması sizin dileklerinizin gerçekleşmesi, bunların gerçekleşmesini bekliyorsunuz partnerden. Dileğinizi gerçekleştirmesini, yerine getirmesini bekliyorsunuz sevgili Başak Burçları. Ve rotasını ve rotanızı dolayısıyla da ilişkide bulabilmeyi istiyorsunuz. Böyle bir beklentiniz var. Önümüzdeki günlerde partnerin alabileceği aksiyonlar, partneriniz çok iyi bir iyileşme, e, silkelenme, kendine gelme ve kendi iç dünyasında ve özellikle bu ilişkiye bakış açısında bir e, cesaret bulma gibi bir durumda e, olabilir arkadaşlar. Yani e, çünkü sihirbaz kartı nedir? Sihirbaz adeta hani bir nevi yoktan var eder ya da var olan bir şeyi yüz seksen derece dönüştürür, değil mi? Ve elindeki olanaklara, kupası var, tılsımı var, değneği var, kılıcı var. Ve bütün olanaklar elindedir ve sonsuzluk enerjisidir. Bu tarz adeta bence baktığınız zaman yüz seksen derece dönüş bir tavır ve ruh hali içerisinde olabilir. Partneriniz olumlu manada harekete geçebilir diye düşünüyorum. İçinde duyduğu cesaret ve güvenle birlikte sevgili Başak Burçları. Zorlu bir süreçten geçiyorsa, sizle alakalı değil ama bir şekilde ilişkinizi ilgilendiren bir zorlu süreçten geçiyorsa bunu da atlatacak ve üstesinden gelecek gibi gözüküyor. Size baktığımız zaman arkadaşlar kılıç ası. Kılıç ası nedir? Ee, her şeyin net ve temiz bir şekilde konuşulduğu, keskin hatlarla konuşulduğu, zafer dolu yepyeni bir başlangıç yapmaktır arkadaşlar. Bu başlangıcı, bu ilişkiyle ilgili bu başlangıcı, bu belki de yeniden başlangıç kiminiz için elde edecek gibi gözüküyorsunuz. Ama öncelikle dediğim gibi nelere kızdınız, neleri seviyorsunuz, neleri sevmiyorsunuz. Bunlarla ilgili bir konuşma yaptıktan sonra e, belki de gücün elinizde olacağını bilerek, e, gücü elde ederek arkadaşlar bir şekilde yepyeni zafer dolu bir başlangıç yapacak gibi gözüküyorsunuz. Bunların arasında bir zaman sınırlaması yok biliyorsunuz. Bu olduğu için bu böyle, bu oldu ya da bu olduğu için bu olacak diye bir şey yok. Bunların arasında bir zaman sınırlaması yok. Son genel kart seçtim arkadaşlar sonuç için. Denge kartı çıktı. Gayet güzel bir kart. İyileşmektir, düzelmektir. Duygularımızı, mantığımızı bir potada eritebilmektir. Daha sabırlı ve sakin yaklaşabilmektir. Arada eğer böyle dalgalı sular varsa bu suların da açıkçası durulabileceğini söyleyebilirim size. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.